Evet, herkese merhaba. Yepyeni bir Acımasız Yargıç bölümüne hoş geldiniz. Bakalım bu sefer nasıl kararlar vereceğiz hep beraber göreceğiz. Eğer bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olup beğeni butonuna basıp yorum yazmayı unutmayınız efendim. Biliyorsunuz ki siz varsanız ben de varım diyorum ve ne yapıyorum efendim? Oyunuma geçiş yapıyorum. Keyifli seyirler. Hadi bakalım. Evet, hemen
Dava dosyasına bir bakalım.
Hemen bakalım hocam. Şimdi dava konusu Sally John Morgan'ın kiracısı Daisy Taylor hakkında kirasını zamanında ödememesi sebebiyle evini boşaltma talebi üzerine dava açması. Davalı Daisy Taylor, davacı Sally John Morgan. Açıklamalar neymiş hemen okuyalım. Kirasını üç ay kadar geciktirmesi sebebiyle Sally John Morgan tarafından Daisy Taylor hakkında yasal işlem başlatılmıştır. Ev sahibi Sally John Morgan kiracının kira sözleşmesine aykırı şekilde davrandığını ifade etmektedir. Ev sahibi kiracının evi boşaltmasını ayrıca kendisine ait borçları faiziyle birlikte ödemesini talep etmektedir. Sally John Morgan diyormuş ki kiracım diyor üç aydır bana tek kuruş ödeme yapmadı. Kendisini defalarca uyarmama rağmen beni sürekli oyalıyor. Bu da yetmezmiş gibi ev sürekli arkadaşlarını getirip komşuları rahatsız edecek gürültüler çıkarıyorlar. Bu konuda bana inanmanız için tanık olarak alt katta oturan komşumu getirdim. Charles Gutman yani tanık diyor ki Morgan Bey ne söylüyorsa doğrudur. Daisy Taylor da ifadesinde diyor ki ev sahibine bir süredir ödeme yap- yapamadığım doğrudur. Fakat işten ayrılmak zorunda kaldım ve şu an para verebilecek bir durumum yok. Keyfi bir durum, durum olmadığını, işsizlik maaşımı alınca kendisine ödeme yapacağımı söyledim. Ancak kendisi beni bir şekilde evden attırmanın peşinde. Arkadaşlarım ile fazla ses yaptığımız konusu tamamen bir yalan. Alt komşum da Morgan Bey'in bir kiracısı olduğunu için onun emirlerine itaat ediyor. Hmm. Yani ikisi bir olup yalan söyleyip seni evden çıkartmanın mı peşinde yani? Diye düşünüyorum şimdi. De şimdi hocam şöyle bir sıkıntı var. Şimdi burada kiracı da haklı, kira veren de haklı. Niye? E şimdi birisi işsiz, birisi de işveren. Yani işveren dedim kiracı. Yani daireyi kiralayan. Yani şimdi ikisi de haklı. O yüzden bilmiyorum. Şimdi
Sayın Morgan, tanık olarak çağırdığınız alt komşunuz Charles Goodman'ın sizin kiracınız olduğu doğru mudur?
Doğrudur Sayın Yargıç ama bunun konumuzla alakasını anlayamadım.
Sayın Goodman, üst komşunuzun arkadaşı, arkadaşları ile sizleri rahatsız edecek kadar ses yaptıkları doğru mudur?
Ses mi? Ses. Ha, hatırladım, evet. Normandiya kıyıları.
amca senin kafa gitmiş amca. Ey amca kafan gitmiş alo.
Sesler kulağımda yankılanıyor. Barut kokusu ve mermi kovanlarının sesi.
Aha. Sıçtı. <laughs> Ne oldu? Gaza geldim nedense.
Ha, ha, hapşu.
Çok yaşa dedem, çok yaşa. Çok yaşa.
Lütfen soruya cevap verir misiniz Sayın Goodman?
Morgan Bey ne söylüyorsa doğrudur.
Sayın Taylor, ifadenizde ev sahibinizin sizi evden attırma peşinde olduğunu söylemişsiniz. Neden böyle düşündünüz?
Kendisi beni evden çıkartıp kiraya zam yapmanın peşinde vay oç. Ama sözleşmemiz olduğu için bunu yapamıyor. Normalde kiramı hiç aksatmazdım ama bu işten atılma olayı Benim için çok şanssızlık oldu. Onu da ekmeğine yağ sürdü.
Onun da ekmeğine yağ sürdü dedi. Hmm, dedik ve şimdi karar zamanı. Şimdi hocam bir mantıklı düşünelim. Mantıklı düşünmemiz lazım. Bence bu doğru olan karar. Niye? Çünkü hani adam eğer dediğinde o doğruysa zaten doğru olmayınca zaten hapse atılıyoruz ya da öldürülüyoruz ama şöyle bir sıkıntı var. Bence hani böyle kiracılar da var. Hani gerçekten kalpsiz kiracı değilse borcunu diyor sonra bir dakika verirsin faizini diyor mesela. Anlatabildim mi? Bence bunun olması lazım. Eğer ki kira veren yalan söylemiyorsa başarılı. Okey. Daily News. Yasa teklifi kabul edildi. Artık suç işleyen göçmenler sınır dışı edilecek. Hı. Şimdi bir, büyük ihtimalle göçmen gelecek bir tane suçlu. Biz, biz onu sınır dışı edeceğiz galiba. Geldi öyle oluyor. Bakalım hemen. Hemen bakalım. Evet, tipinden anladığımız gibi göçmen bence. Hemen bakalım. Dava dosyası. Adı Connor, soyadı Macklin. Yaşı otuz dört, cinsiyeti erkek. Parmak izi no iki yüz on iki on üç altmış yedi. Sabıka kaydı var. Akıl sağlığı testi pozitif. Vatandaşlık var. Ne diyor? Sokak yarışına katılmak, trafik güvenliği kurallarını ihlal etmek, açıklamalar. Geçtiğimiz günlerde trafik polisleri devreye attığı esnada bir sokak yarışına denk gelmiş ve şüpheli araçların peşine takılmışlardır. Uzun süren kovalamacı sonunda Connor Macklin adlı şahıs kullandığı araç, araçla beraber kaza yapmıştır. Kaza yaptıktan sonra trafik polisleri tarafından hastaneye götürülmüş ve tedavisinin ardından tutuklanarak gözaltına alınmıştır. Connor Macklin haricinde ekipler tarafından yakalanabilen sürücü olmamıştır. Evet, devam edelim hocam. Connor Macklin diyor ki öncelikle ben bir sokak yarışçısı değilim. Diğer araçlar ile hiçbir alakam yok. Ben sadece kendi spor arabamla oradan geçmekteydim. Yaptığım tek şey diğer araçlardan bir an önce kurtulmak için hızımı arttırmış olmamdı. Tek suçum hız yapmış olmam, yarışta bir ilgim yok. Güzel cevap. Güzel şey. Hemen bir yapalım.
Sayın Macklin, ifadenizde sokak yarışçısı olmadığınızı belirtmişsiniz. Polis ekipleri sizi durdurmak istediğinde neden kaçtınız? Sayın Yargıç, polis ekiplerinin beni durdurma sebebinin fazla hız yapmam olduğunu düşünüyordum. Trafik cezası yememek için kaçtım.
İyi bok yedin.
Geçmişte de sokak yarışında bulunmuşsunuz ve yakalanmışsınız. Bununla ilgili bir açıklama yapmayacak mısınız? Sayın Yargıç, bu seferki tamamen bir tesadüf. Sadece yanlış zamanda yanlış yerdeydim. Hepsi bu. Peki neden plakanız aracı bagajının içindeydi?
Niye? Niye?
Çünkü aracımı boyatmak için plakamı sökmüştüm ve geri takmayı unutmuştum.
İyi bok yemiştin. Hmm, dedik. Karar zamanı. Şimdi hocam şöyle bir sıkıntı var. Ee, şöyle bir sıkıntı var. Şimdi bu adamın vatandaşlığı var. Tamam mı? Bu adamın vatandaşlığı var. Yani bilmiyorum şimdi göçmen ama akıl sağlığı da bozuk ki bunun. Ama şimdi hocam bak, akıl sağlığı testi pozitif ve göçmen. Bence biz bunu akıl sağlığının hastanesine götürmemiz gerekiyor gibi. Bilmiyorum abi. Deneyelim mi? Bence bir deneyelim. En kötü bir daha başlarız. Göçmen deriz. Bakalım. Kararı onayla. Bakalım. Başarılı. Güzel. Güzel karar. Güzel karar hocam. Güzel. Ya senin tipini, sıfatını sikeyim. Ya hocam bunlar nedir böyle ya? Ya bunlar nedir hocam ya?
Dava dosyasına bir bakalım.
Hemen bakalım hocam. Şimdi heh. Şimdi bir dakika ama. Hmm, ama diğerinde vatandaşlık vardı, bunda yok. Sadece bir göçmen yani bu. Ya buraya göçmüş, vatandaşlık almamış gibi bir şey. Of of. Dava dosyası: adı Adrian, soyadı Bowen. Yaşı kırk iki, cinsiyeti erkek. Parmak izi no iki yüz on iki üç yüz dört. Sabıka kaydı yok. Akıl sağlığı pozitif. Vatandaşlık yok. Muz Cumhuriyeti Mahkemesi'ne suçlamalar, gasp, açıklamalar. Helen Don adlı şahıs yirmi üç Victoria Caddesi'nde yürüyüş yaparken elinde taşıdığı cep telefonu gasp edilmiştir. Olayın gerçekleştiği konumda bulunan o Coffee Witch adlı mekanın kamera görüntüleri incelenmiştir. Yapılan incelemeler doğrultusunda görüntülerdeki eşkalin Adrian Bowen adlı şahıs olduğunun kanısına varılmıştır. Adrian Bowen polis ekiplerinin çalıştığı markette gitmekte olduğu esnada sorgulanmak üzere gözaltına alınmıştır. Helen Leona diyor ki, haftanın belli günlerinde yürüyüş yaptım. yirmi üç Victorina Caddesi üzerinde yürüyüş yapıyordum. Fakat o gün normalde yürüdüğüm istikametin tersine yürüyüş yapmaya karar vermiştim. Her şey güzel giderken elimdeki telefonun birisi bir anda çekip aldı. O sırada yaşadığım şaşkınlık ve korkudan tepki dahi veremedim. Kendime gelince de çevremdekilerden yardım istedim. Aferin sana. Adrian Bowen, yani bu suçlu arkadaşımız, yani şüpheli arkadaşımız diyor ki, akşam saatlerinde çalıştım. Daily Gross adlı marketi kapatıp evin olduğu istikametin tersine doğru yol aldım. Eşimle maddi kaygılar gereği sürekli tartışıyorduk. Çocuklarımda pek huzur kalmadı. Bu, olay, bu olaylar sebebiyle kafam çok bozuktu ve sağlıklı düşünmekte zorlanıyordum. Birden önümde yürüyüş yapan kadını gördüm ve elindeki bir telefon, elinde bir telefon taşıdığını fark ettim. Telefon fazlasıyla lüks olduğu için ve pahalı olduğu için herhalde çaldın değil mi geri zekalı? Yaşadığım sıkıntılardan dolayı bu telefon bana çok cazip bir fırsat gibi göründü. Çalış, çalış, çalışıp satabilirsem, çalış satabilirsem mi? Satabilirsem en azından maddi kaygıları bir nebze olsun hafifletebileceğimi düşündüm. İyi bok yedin. Herhangi bir plan yapmadan bir refleksiyle telefonu kadının elinden çekip aldım ve koşmaya başladım. Sonrasında ise telefonu kapatıp cebime koydum ve evime gittim. Suçunu kabul ediyorsun yani, değil mi? Oç.
Helen Leon adlı şahıs daha önce tanıyor muydun?
Hayır Sayın Yargıç. Daha önce tanımıyordum. Fakat arada bir yürüyüş yaparken gördüğüm oluyordu.
Kendince sebeplerden dolayı bu suçu işlediğini itiraf ettin. Suçu işlediğin için pişman mısın?
Kesinlikle pişmanım Sayın Yargıç. Böylesi bir suçu nasıl işlediğimi hala aklım almıyor. Evim ve eşim ve kızlarıma karşı da çok mahcup durumdaydım. Durum, durumdayım, lütfen beni affedin. Bir daha şöyle bakalım. Bunun sabıka kaydı önceden yok. Yani bu önceden suç işlememiş. İlk suçu galiba bu. Ama akıl sağlığı pozitifti, vatandaş yoktu. Şimdi biz bunu akıl hastanesine yollasak mı daha mantıklı olur, yoksa vatandaşlığı yoktu yani göçmen muamelesi yapıp sınır dışı etmemiz mi daha mantıklı olur? Bunu ben yapacağım ama yani bunun size bir soru olarak yansıtıyorum. Aşağıda yorumlarınızı belirtirseniz mutlu olurum. Akıl sağlığı testi pozitif diye direkt akıl hastanesine mi yollardınız, yoksa vatandaşlık yok diye sınır dışı mı ederdiniz? Bunu lütfen yazın. Ben arada kaldım yani. Akıl sağlığı pozitif olan insanlar genelde akıl, akıl hastanesine gider. Ama vatandaşlığı olmayanlar da yani sınır dışı, sınır dışı edilir. O yüzden bilmiyorum. Yani bilmiyorum ya. Bence e, akıl sağlığı pozitif olmasaydı bence bu akıl hastanesine gitmezdi. Direkt sınır dışı edilirdi. Ama akıl sağlığı pozitif olduğu için, yani bu adamın bir akıl sağlığı olduğu için bu adamın akıl hastanesine gitmesi şart diye düşünüyorum ve Bence karar verilmiştir hocam. Bence hocam seni akıl hastanesine yollamamız lazım. Çünkü senin akıl sağlığın bozuk. Senin tedavi olman lazım. Bence. Bu bence. Bakalım neymiş? Maaşıma yine zam yapılmış. Beyler bayanlar bin iki yüz dolar olmuş. An itibariyle bin iki yüz dolar kazanacağım her ay düzenli olarak. Ve bakalım şimdi doğru kararlar vermiş miyiz? Hep beraber göreceğiz. Daha başarılı olmamız lazım bence. Aa, tutuklandık ya la. Hapse girdik. O zaman sığ dışı edeceğiz. Kararı onayla. Evet, şifrenizi giriniz. Hemen şifremizi girelim hocam. Hemen hoş geldiniz. Girdik. Ve aldık hocam. Aldık. Güzel. Ne yapmış? Karımız ne istiyormuş? Eşin çocukları arabayla okula bırakmak istediğini söylüyor. Bu durumda kendine taksi, evet, kendine taksiyle araba alman gerekecek. Haftalık bin dolar ödeme, toplamda dokuz hafta ödeme olur. Kabul edildi. İki taksi ödenir. Kabul etmesine akıl sağlığı ciddi oranda düşecek. Kabul ettim hocam. Yani binlik baylamete, gedüz kıyamete, yani bin dolar girdi götümüze şimdi. Yani durduk yere. Neyse. Ne diyor? Parlamentoya bombalı saldırı. Eyvah. Seseli katil parlamento binasına bomba saldırı düzenledi. on dokuz sivil hayatı kaybetti. iki milletvekili yaralı, iki milletvekili yaralı. Katilin lideri yakalandı. Ha. Ha. Şimdi belanı sikmedi bizi. Ne diyor? Saldırı sonrası parlamentoda idam yasak yasası kabul edildi. Buna göre artık terör ve diğer suçlardan yargılananlar idam edilecek. Ha. Bir de idam şeyimiz çıktı. Oh, idam şimdi bir de idam ettireceğiz şimdi bir de. Oh, hadi bakalım. Hadi buyurun kurtlar sofrasına hocam. Kurtlar sofrasına buyurun hocam. Heh. Sen şimdi o kartelin başı mısın? Ey orospu çocuğu. Bakalım. Vatandaşlık var. Sağ, akıl sağlık pozitif sağlık kaydı var. Ee, hepsi de var. Akıl sağlığı var. Sabık kaydı var. Vatandaşlık var. Ne lan bu? Dava dosyası Juan Carlos, yaşı elli dört, cinsiyeti erkek. Tamam. Suçlamalar terör. Organize suç örgütü faaliyetlerinde yer almak. Açıklamalar. Geçtiğimiz günlerde parlamentoya yapılan bomba saldırıda on dokuz sivil hayatını kaybetmiştir ve iki milletvekili ağır yaralanmıştır. Bu saldırı sırasında Cecilia katil üyesi oldukları düşünülen dört kişi kendini patlatmıştır. Geniş çaplı aramalar sonucunda Cecilia kartelinin üyeleri oldukları düşünülen on kişi yakalanmıştır. Kartel üyelerinden birkaçı yargılandıkları davalarda itirafçı olmuşlardır. Kartelin yöneticisi ve bomba saldırıcının planlayıcısı olan Juan Carlos'un, yani bu orospu evladı kimliği ifşa etmişlerdi. Yapılan operasyonlar sonucunda Juan Carlos adlı şahıs şehir dışındaki orman evinde yakalanmıştır demişler. Şimdi Juan Carlos da demiş ki bu orospu çocuğu, yaşanan olayların sorumluları yozlaşmış olan devlet ve onların işbirlikçileri olan mafyadır. Bizi bunu yapmak zorunda bırakanlar onlardır. Jeremy ve Mike artık huzur içinde uyusunlar. Evet, şimdi tekrardan ne yapıyoruz hocam? Bir roleplay'imize geçiyoruz.
Ülkemize bu denli zarar veren bir olayı yaşattığınız için pişman mısınız?
Ya bunun pişmanlığı olabilir mi artık hocam? Sen de yani bokunu çıkarma.
Hayır, sadece hak ettikleri şeyi tüm devlet adamlarına yaşatmadığım için üzgünüm.
Sen tam bir orospu çocuğusun o zaman.
İfadenizde bahsettiğiniz işbirlikçi mafya hakkında sağlam bilgiler verirseniz sizden sonra onların da çaresine bakabiliriz. Bizimle işbirliği yapacak mısınız?
Ya bu orospu evladı yapar mı ya?
Hayır.
Aklın yolu bir değil mi?
Hiç sanmıyorum fakat bilmelisiniz ki yüksek mertebedeki devlet adamlarının yozlaştığı çok açık.
Ya abi bana masal anlatma. Sen ben işbirliği yapacak mısın yapmayacak mısın? Yani her türlü bok yoluna gideceksiniz. Hocam Allah aşkına idam var mı? İdam var mı? İdam var mı? Bir dakika, idam var mı? Göçmen nasıl idam yok hocam? İdam lazım bana. İdam, idam, idam. Aa hocam yani ben senin akıl sağlığını yaparsam e tamam akıl sağlığın bozuk, senin şeyin de var. Bunun sabıkası da var. Bilmiyorum abi, akıl hastası yollarsak kötü olur ya. Ama ben bu orospu evladını suç şey yap- Aha idam. Ona koyduk şimdi onları. Karar onayla. Hadi hocam. Hadi hocam doğru karar olsun. Hadi hocam doğru karar olsun. Başarılı. Ya bunu tutuklarsanız siktirin gidin zaten. Ya burada beni tutuklarsanız siktirin gidin. Yani hocam. Yani ülkemize saldırı düzenlemiş bu orospu çocuğu ve onun gibiler. Üstüne ben bir de bu idam kararını verdiğimde ben tutuklanırsam siktirin gidin, böyle adaleti sikeyim. Oh. Neyse. Sonunda biraz gerildim ama olsun. Evet, ben de bu kadar. İzleyip dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer böyle de videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olup bildirim çanını açmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Yorumlarınızı eksik etmeyiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ciao.